Eymen Taha. Eymen Taha. Eve gidelim mi annem? He? Eve gidelim mi? Gidelim mi eve? İndireyim mi seni? He? Hadi gidelim eve. Annem gitmeyelim mi? İnmeyeceğim mi salıncaktan? E ne yapacağım burada, sabaha kadar sallanacağım mı? Nerede?
Deniz, ne yapıyorsun orada?
Nerede? Hadi eve gidelim. Aileye gidelim hadi.
Ne?
Olur mu? Gidelim mi aileye? He? Aile gelmiş eve. Bebek gelmiş, arkadaş gelmiş. Eymen Taha. Gidelim mi annem? Hadi in salıncaktan. Hadi. Hadi gidelim.
Kaçsana şuradan. Bebek arabası var.
Gidelim.
O oradan gelecek. Sen buradan kaç.
Gidelim.
O buradan direkt geliyor.
Hı. Gidelim. Bum bum bum. Gidelim hadi. Hadi gidelim.
Ya.